Spike A'da düştü. Skandal. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bravo.
Nice, elinize sağlık.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Eyvallah. Rahat olun beyler ya, biliyoruz bir şeyler.
Gözlerini
Güzel bir kör attı Emirhan. Ara adamı vurdu. Güzel, helal Emirhan sana.
Ne görecek?
Şöyle güzel. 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 Emirhan harika bir Reyna oyuncusu.
Bir düşman kaldı.
Oy. Dünyanın en kolay belası.
Detlerin. Evet lan, harbiden öyle bu arada.
Bizi çok geri zekalı çok.
Reyna kapıdan öbür taraftan çıktı Reyna.
Spike A'da düştü. Ne görecekler ki?
Reyna kapıdan
Ne diyorum ben buna?
Bir düşman kaldı.
Oy. Refleksiz.
Tek tabanca.
Oy.
Susuyor mu ya?
Önümde koşuyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bitti.
Yok o.
Spike yerleştirildi.
Korkak. Korkak.
O senin arkandan gelecek.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Ultim hazır. Ne görecekler ki?
Kanka o merdivenden dönecek yani.
Oy.
Helal lan sana.
Rahat olun beyler. Rahat olun biraz. Rahat.
Ne bağırıyorum?
Pardon. <laughs> Merve. O sobaya bir tane koydum orada var ya. CTRL basanca. E sen de bas amına. Şimdi temelli Dursun inşaatta çalışıyor, tamam mı? Ama çok
Sarmal bomba çıktı.
Son sayı.
yorulmuşlar yani. Aşırı yorulmuşlar.
Şunu kazanalım.
Bunlar izin de yapamıyor. Tamam mı? Aşırı yorulmuş bunlar. Ondan sonra bu diyor ki benim aklıma bir fikir geldi diyor. Gidiyor kendi tavana asıyor, tamam mı?
Tamam.
Sonra ustabaşı geliyor. Bakıyor Temel çalışmıyor. Kendi tavana asmış. Diyor sen ne yapıyorsun diyor. Ne yapıyorsun? Amacın ne diyor. Temel diyor ki ben diyor lamba oldum diyor artık. Ondan sonra ustabaşı diyor ki he, lamba olmuş.
Lamba mı?
Işık saçıyormuş. Ondan sonra da ustabaşı diyor ki sen delirdin mi? Siktir git bir hafta izin yap falan diyor. Ondan sonra Temel gidiyor.
Ay bu kurdun.
İnşaattan ayrılıyor. Ondan sonra Dursun da arkasından gidiyor. Kanka işte ustabaşı diyor ki sen diyor sen niye gidiyorsun diyor Temel'in peşinden. Dursun diyor ki ışık olmadan nasıl çalışacağız da.
Siktir git lan.
<laughs> Kanka komik değil miydi? Bence komikti.
Burada kuralları ben koyarım. Kazanan alır.
Oğlum komik mi yalan?
Bunlar çünkü özgüvenli insanlar bunlar çünkü.
One more, one more.
Kırın, kırın.
Duvarın soluna bak.
Baba burada böyle birisini dinlerken.
Oğlum ne yapıyor?
Abi bana saldırı vereceksiniz. Ben yoksa oynayamam ki.
Bir düşman kaldı. 4.
Bir bela mı? Oo.
Oy.
Ne
Tabancadan da bela.
Geldim Gekko bir belayla ya yanına. He?
Sıradaki gelsin.
İkisi de burada.
İşte sağda.
Biri bekliyordur ya.
Bence gitmişlerdir.
Ya biliyorum köpeği ya.
Çözsene direkt, hiçbir şey yapmadan fake atma. Direkt çöz.
Deneyelim.
Fake atma. Atma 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 atma.
<laughs> Aptal orospu çocuklar.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çok güzel. Nice beyler.
Murph gir. Dur shift. Heh, tamam.
Ben vuracağım onu. Yapabilirim. Allah belanı.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Ne görecekler?
Reyna ne yaptın amına koyayım?
Nasıl göreyim onu birim sonucum?
Bir düşman kaldı. Üç can.
Allah belanı vermesin lan.
Göremeyeceksiniz. Bu zevk. Bir düşman kaldı.
Ah be. Burada beyler. Helal.
Gözlerini kapatalım.
Kaldırayım mı Gekko'yu?
Kaldır kaldır.
Beni koruyun, kurayım.
Titriyecekler. Bir düşman kaldı.
Bu nerede?
Bence bizim oradan gelecek.
Ananı. Korktum lan, korktum he. Korktum vallahi korktum.
Çok içimde. Aa, vurdum ama ona bayağı vurdum. Reyna'nın canı az.
Ne oldu? Allah belanı vermesin piç.
Güle
Yat oğlum aşağı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Uzun da OP var ya.
34. Hele.
OP'yi alsana oradan.
Alayım kanka.
Teşekkürler. Sağ ol.
Ben giriyorum.
Titriyecekler.
Bismillah.
Görüş kısıtlanıyor. Kör ahmaklar. Yok bir şey. Hepsi benim.
Ananı bacını.
120 chamber. Onu da vursam manyak gibi işlerine gidiyorum öyle zaten.
Bir düşman kaldı.
Uzun.
Oha, ne oluyor?
Uzun uzun.
Fıkra mı?
He.
Bayılırım amına koyayım, anlat.
Senin diyor karı öldü diyor. Sonra Temel hemen dönüyor Türkiye'ye. Gidiyor içeri. Aslında Hatice bunu kandırmış. İşte beraber olmak için.
Kafama girmiyor mu amına koyayım?
Oradan <laughs> sonra orada sevişmeye başlamışlar. İşte Özlem'den Özlem'den. Sonra Temel tekrar dönüyor.
Sen bir dakika, bir detay ver biraz, sevişme mi?
Ya neyse ben anlatacağım onu sonrasını.
Evet, Saksa falan çekilmiş.
Ha, bir şeyler olmuş. Ondan sonra bu tekrar dönüyor, tamam mı, uçakla. Ondan, pardon, köylüler dönüyor ki aa nasıl oldu ya bu canlanmış diyor.
He.
İşte Temel diyor ki s**tim dirildi diyor, tamam mı? Ondan sonra s**tim dirildi.
<laughs> Ne diyor?
Lan oyun bitecek amına koyayım, tutun.
Dur.
Diyor bitmedi bitmedi. Güzel güzel beyler.
Ben kaldım, sevişmede kaldım ben.
Hayır yine sevişecekler, merak etme. Ondan sonra bu yine dönüyor.
He, iyi tamam.
Aa bu yine taklit yapmış, yine içeride sevişiyorlar. Köylüler yine soruyor diyor. Sen diyor nasıl diriliyor bu diyor. Yorum diriliyor diyor temelde. Sonra kanka babası ölüyor bunun. Köylüler geliyor diyor ki baban öldü diyor. Ondan sonra Temel diyor ki hemen geliyorum diyor. Köylüler de diyor ki boşuna gelme biz s**tik s**tik dirilmedi diyor.
Ananı sikeyim.
Bunu bilmiyor muydun öyle?
<laughs> Hayır.
Küfürbaz Aydın'ın şeyi var. Onu biliyor musun?
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れバリソ。